Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Öncelikle maçı kazandığımız için oldukça mutluyuz. Serdar hocamız maçın başında oyunculara taktiklerimizi anlatırken işte özellikle kaptırdığımız toplarda hemen müdahale etmemizi, topu kapmamızı istedi. Sonra oyunun yön değiştirmek ve kenarları kullanmakla alakalı söyledi. Ve bunu uyguladı oyuncularımız. İki de gol bulduk. Gayet güzel geçti. Özellikle maç ilk yarının ikinci bölümü son derece başarılıydı. İstediğimiz oyun tarzı buydu. Devre arasında da bu oynadığımız oyunun devamını istedi. Gayet güzel geçer diye düşünmüştük ama ikinci yarı maalesef oyuncularımız çok fazla pas hatası yaptı. Basit toplar kaybetti ve kendi sahamızda karşılamak zorunda kaldık. Savunmada oynamak durumunda kaldık. Arzu ettiğimiz oyun sistemi bu değildi. Ama maçın sonunda kazandığımız için mutluyuz. Ligde galibiyete ihtiyacımız vardı. Morallerimizin iyiye gitmesi için de iyi oldu. Umuyorum bundan sonra bu moralle eksiklerimizi daha hızlı kapatacağız. Daha iyi oyunlar ortaya koyacağız.
Sorusu olan basın mensubu var mı? Buyurun.
Maçkolik Enes Güntekin. Öncelikle galibiyet için tebrik ederim. Kötü bir sezon başlangıcı, mali problemler ve başkanlık seçimleri derken kulüp oldukça zorlu bir dönemden geçiyor. Buna rağmen kulübün demirbaş antrenörleri olarak yoğun bir mesai harcıyorsunuz. Siz de 2003 yılından bu yana bu kulübün bir parçası olarak bu belirsizlikler içinde çalışmanın sizin için nasıl bir deneyim olduğunu paylaşabilir misiniz?
Yani biz tabii Beşiktaş'ta çalışmaktan çok mutluyuz ve gurur duyuyoruz. Yani bu belirttiğiniz süre içinde de bu son dönemde böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Çok iyi günlerimiz, çok keyifli olduğumuz zamanlar da oldu ki bu zamanlar çok daha fazla. Biz de bu zamanlarda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz kulübümüze ve bu kaos durumundan kendi birikimlerimizce kolayca atlatması için oyuncular açısından ya da bizim etkili olabileceğimiz alanlarda yardımcı olmaya gayret ediyoruz.
Sizinle devam edelim.
Onur Taşçıoğlu, Beyaz TV. Hocam, başkanlık değişiminin takım üzerinde nasıl etkileri oldu? Teşekkürler.
Yani tabii onu çinlediğimi bilmiyorum ama bizi daha çok skor kısmıyla ilgileniyoruz. Oyuncularımızın oyunlarıyla ilgileniyoruz. Mutlaka başkanımız, yeni seçilen başkanımız çok olumlu katkılar sunacaktır.
Biz de oyuncularımızın daha sağlıklı oynayabilmesi, daha istediğimiz şekilde oynayabilmesi, istediğimiz sonuçları elde edebilmesi için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Hanımefendi, size devam edelim.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Serence Bey. Hocam, futbolcularda bir ruhsuzluk var. Hepimiz farkındayız birkaç haftadır. Artı bir de mesela bir pozisyon oluyor. Diyelim VAR'a gidilmesi gerekir. 5-6 dakika tutuyorum, oyun durmuyor. Yani futbolcular VAR'a gidilecek bir pozisyon için niye bir topu taca atmayı falan tercih etmiyor? Bunu konuşmuyor musunuz?
Yani tabii oyunun bir akışı var. Orada belki oyun bizdeyken, top bizdeyken belki o pozisyon devam gol olacak. O yüzden ona çok müdahil olamıyoruz. Olmak da doğru mu onu da bilmiyorum. Çok net bir şey değil çünkü pozisyon. Sonuçta 1-2 dakika sonra da olsa eğer VAR'dan bir şey olacaksa o zaten o pozisyon değerlendiriliyor. Yani bilmiyorum şeyini. Durdurmak mı lazım, söylemek mi lazım her zaman onu bilemiyorum.
Başka sorusu olan var mı? Peki, son soru sizinle bitirelim.
Eren Tutar Birgün. Hocam, geçen maçta bir açıklamanız olmuştu. Sezon başındaki antrenmanların kalitesiyle ilgili ve oyuncuların kondisyon problemi olduğunu ifade etmiştiniz. Bugün de o kondisyon problemini gördük mü? Ve sezon başında ne yapılmadı da oyuncuların kondisyonu bu kadar düşük? Onu soracaktım. Teşekkür ederim.
Geçen seferde ben hani kondisyon fiziksel olarak eksikliklerinin olduğunu düşünüyoruz. Bu belki antrenmanlardan olabilir demiştim. Tamamen ona bağlamamıştım. Birçok sebebinin olabileceğini düşünüyoruz. İşte biz de Serdar Hoca başladıktan sonra özellikle antrenmanlar hocamızın kontrolünde gidiyor. Antrenman sayımız arttı. Dolayısıyla da biraz zamana bağlı ama bu arada da tabii bir ara oldu. O ara yılbaşı boşluğu oldu. Şimdi rutine bağladı. İlerleyen süreçte bunun faydasını göreceğiz. Tabii Serdar hocamızın antrenman programı, o da diğer hocamızın antrenman programıydı. Belki onunla başarılı da olabilirdi, bilmiyorum. Fakat şimdi Serdar Hoca kendine göre bir program yaptı. Ama çok kısa sürede bunun faydasını göreceğimizi düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.